Sadaka Limanı Derneği adına Afrika'dan selamünaleyküm. Aziz Fatma Tuncel ve ailesi adına sadaka kurbanımız kesildi. Rabbim kabul eylesin. Rabbim Aziz Fatma Tuncel ailesinin bütün sıkıntılarını gidersin. Kendilerine artık kazadan beladan, kötülüklerden, kötü insanlardan, nazara, musibetten muhafaza eylesin. İşlerine bereketi, bol kazançlar, bol rızıklar versin. Amin. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena hab lena min ezvacina ve zurriyatina kurrate a'yun vec'alna lil muttaqine imama. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin. Aziz Fatma Tuncel ve ailesi adına sadaka kurbanı kesmek için seni vekil tayin ettim. Kabul ettin mi? Rabbim kabul eylesin. Fatma Tuncel ve ailesi adına sadaka kurbanımızı kestik. Buradaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize paylaştık. Rabbim kabul eylesin. Rabbim Aziz Fatma Tuncel ve ailesinin bütün sıkıntılarını gidersin. Kendilerine artık kazadan beladan, kötülüklerden, kötü insanlara nazara, musibetten muhafaza eylesin. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Rabbim kabul.